Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bir ko- tekrardan demeyeyim aslında. Daha önce hiç korku oyunu çekmedik ama bu bölümde, yani bu videoda korku oyunu çekeceğiz. Şimdi küçük kısa masallar gibi bir oyun oynayacağız.
Alo. Gel bakalım. Burası bir.
Hayır, orada tek oyunculu, gel buraya. Oraya tek oyunculu gelsene.
Tamam. Gel. Aa. Tamam.
Orada tek oyunculu.
Dur. Rüzgar neredesin? Rüzgar. Gel bir dakika. Evet, multiplayer. Tamam. Bir dakika. Seninle nasıl oynayacağım?
Aynı anda mı gireceğiz? Gel, girmemiz lazım.
Seninle nasıl oynayacağız? Ben onu anlamaya çalışıyorum şu an.
Evet.
Ha evet. Dur bir, bir dakika.
Evet, öyküyü oku de, öyküyü oku de.
Bir dakika bir şey yok. Hayır bir dakika. Dur bir dakika gel. Bir daha gel. Bir daha gel. Çok oyunculu gel.
Heh, heh, bak ben anladım ne yapacağımızı. Kanka, tehlikeli buharlı gemi diyor ya.
Tamam. Bak. Te, te, öykü oku.
Aynen.
Okey tamam. Şimdi şuna gel hemen. Tamam. Hadi bakalım ne gelecek başımıza.
Evet. Bu oyun jumpscare, çok fazla bağırma ve ışık, yanıp sönen ışıklar e, içerir. O yüzden
Ekran kısmı.
eğer korkan varsa videodan çıkabilir.
Evet. Tehlikeli buharlı gemi. Fare kilidini açmak için Q tuşuna, Q tuşuna basın. Tamam. Q tuşuna basarak fare kilidini açıyorsun. Evet. Genç bir denizcinin ilk yolculuğuna nasıl çıktığını hikayesi.
Bakalım.
Hadi bakalım ne gelecek şimdi. Evet. Oha. Bir- Çok gerçekçi lan.
Hadi canım.
Bu.
Oğlum bu Roblox değil bu arada. Bu Roblox değil.
Bu, bu oyun fazla gerçekçi olmuş.
Oo.
Şey
Oğlum.
Rise and shine, landlubber.
of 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 kaptana bak. Bir şey diyeceğim, bende grafikler yok.
As the newest member of my crew, there are a few tasks for you to help me.
Sende var mı grafikler?
Var var.
First, give the deck a good scrubbing, and then whip up something tasty.
Evet. Buradan
Hayır ne bileyim renkler. Bende her yer siyah beyaz.
bende de
Hı. Aa senin kıyafetlerin geri geldi. Dur dur tamam. Benim karakter nasıl bu arada? Çok merak ettim.
göbekli değişik bir şey. Videoda görür.
Evet, burası geminin arka tarafı.
Hı, gel bakalım.
Amerika bayrağı işleme ifade
American.
Amerika.
Türk bayrağı.
Evet, şimdi aşağı indik de bura nereye bakalım?
Ç- O çakmak var.
Bak bura bizim.
F tuşuyla çakmak aç. Çakmak çakmak. Bir tane kilit var.
Evet.
Oo, kana bak. Şu kana bakar mısın? Yere bak.
Abi siyah beyaz sen kanal nerede? Evet arkadaşlar, şurayı bir temizleyelim.
Ne oluyor?
Bakamıyorum.
Buna bu ses nereden geliyor?
Ee, kanka
Güverteye gel, güverteye gel.
ver telefonu. Aa,
Ben kaptanın yanına gittim. Korktum.
sonra kaptan kötü kanka. Kanka gel gel, burada da kanlar var. Gel bunlar. Gelsene.
Aa, burada da kanlar var. Burada da kan var. Ben bura, bura, ben buraları temizliyorum.
Oraları da temizle. Aha. Bodrum. Bir dakika ya. Oradaki bütün kanları temizledin mi?
Galiba evet.
Ben de buradakileri temizledim.
Mopu geri geri koy. Mop. He mop tamam dur gel. Mopu geri koyalım.
Bak elindeki şey var ya.
Tamam ben koydum.
Ha, tamam benimki de koyuldu.
Bu arada çakmak... Bir dakika dur bir, bir F'ye tıklasana F'ye.
Aşağı
Çakmak var oyunda.
devam da.
Çakmağı yaktık şimdi. Şimdi yemeği pişireceğiz. Ama yemek nerede?
Evet arkadaşlar, bu videonun devamını istiyorsanız bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Çapa atıyoruz. Yemeği mi piş?
Bir dakika dur dur.
Kanka ben yemeği Kanka ben yemeği pişirdim bu.
Ben şu an ben şu ben şu an patates kesiyorum kanka.
Kanka ben yemek pişirdim bu.
Kendim. Kanka yemeği nerede pişirdim ben ona? A- ha. Pişir bakayım. Pişirmeyi bekliyorum ben. Ben de pişireyim. Yani onu diyorum.
Pişir de ben ya patates Doğramıyor ki.
Ben doğradım doğradım.
Aa kanka kapı kapandı üstüme.
Şimdi neredesin? Şuradan şunu gel.
Buradayım. Oğlum içeriden açılmıyor.
Bak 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 bak. Yo, içeriden açılıyor, ben aç. Bak burada yemek pişiyor. He dur, kaptanla konuş diyor. Kaptanla konuş.
Fine job. Well done.
Harika bir iş yapıyorsun. Harika.
Make sure our
Daha sonra ateşimizi parlak yanıp sönmesini sürdürmek için okuyamadım.
right.
Fırını besle. Fırını besle. Ha?
Anlamadım.
Fırını besle derken. Fırını besle diyor. Fırını besleyeyim.
Dur.
Nasıl besleyeyim?
Sen sal bana, ben besleyeceğim.
Etrafta yiyecek var o zaman. Güverteden atlayıp intihar edebiliyor muyuz?
Ya kanka hayır yapma. Yapma.
Lan ne oluyor?
Oluyor mu? Oluyor değil mi?
Kaptanla konuş diyor tekrar.
That's all for today.
Bugün için de artık yardıma ihtiyacım olmayacak diyor. İstediğin gibi de, di- dinlenebilirsin veya eğlenebilirsin diyor.
Ne yap?
İstediğimiz gibi dinlenebiliriz veya eğlenebiliriz. Uyumak için git diyor. Uyumak için bir yere gideceğiz. He, bizim yataklarımız burada, gel.
Evet.
Herkes...
Arkadaşlar bu video burada
Hayır.
bitmiyor.
Aa, lan. Açılmıyor. Açsana.
Ha, açıldı lan. Aa, lan.
Sen açsana. Sen bırakmıyorsun ki. Heh, olsun.
Hey, the deck's a mess, and my stomach's growling for a hearty meal.
Açalım. Verdim ben. Tamam güvenlik.
Yemek yiyecek. Aa, bak tamam.
Ya oğlum yine buraya kan olmuş ya.
Ya ben yemek yapıyorum. Dur şimdi ne kanı.
Tamam sen yemeği yap, ben de güzel çekeyim. Ya bu kaptan geceleri kan mı?
Bir tane, iki tane, pardon, bir tane patates kaldı. O patatesi ne yapacağım ki ben?
Pişireceğim. Güverte temizlen.
Hı.
Ha, dur şurada var.
Var mı kanka görebildiğin şey şu an?
Bir şey. Şeyin yanına gitsene. Kaptanın yanına git. Or- orada bir kan var galiba. Bilmiyorum.
Lan kaptanın yanına nereden gidiliyor?
Allah'ım. Ben oyunu bir öğren de gel. Öğren de gel.
Aynen burada.
Gel gel gel.
Dur kanka, ara sıra videonun devamı.
Burada kan yok. Tamam. Ha, mapı geri koy diyor.
Kanka bak. Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu arada on dakika oldu.
O zaman biz bunun devamını sonra çekeriz.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Ve sonra çekeriz.
Ve bu videoda burada sona erdi. Görüşürüz. Bye bye.